İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımları kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınıma da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların Instagram hesabında paylaştığı güzel paylaşımları, güzel fotoları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.